Merhaba güzel memleketimin güzel insanları. Ben, tarihçi yazar Samet Yıldız. Bugün, daha önceki süreçte yayımlanmış olan, Tarihimizde Sahte Aydın Sınıfının Oluşum Serüveni, başlıklı popüler makalemin seslendirilmiş versiyonu ile karşınızdayım. Bu video ile, Sesli Makaleler, serimizin yedinci videosunu da yayınlamış oluyoruz. Uzun uzadıya dinleyemeyen ve herhangi bir yazı okuyacak vakti kendisinde bulamayan takipçilerimiz için düşündüğümüz bu yöntem, dinleyenlere pek çok fayda sağlamakta ve kanalımıza farklı bir video serisi kazandırmaktadır. Sizlerden beklentimiz de şudur, ilk etapta on bölümden oluşmasını planladığımız bu serinin yeni içeriklerle devam etmesi için videoları beğenmeniz ve yorum yapmanız. Evet, tek beklentimiz budur, Sesli Makaleler serimiz için. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederiz. Hazırsanız, videoya geçelim. Eğitim, insanlık tarihi boyunca önemli bir ihtiyaç olmuştur. Tarihi süreç içerisinde farklı ihtiyaçları karşılamayı gaye edinen eğitim, insanlığın aydınlanma sürecinin nüvelerini meydana getirmiştir. Birer yapboz parçasını andıran bu nüveler ise, dönemin mütefekkirleri tarafından değerlendirilip müşterek paydada birleştirilmişlerdir. Parçadan bütüne doğru hareketlilik gösteren aydınlanma serüveni de bu minvalde gerçekleşmiştir. Böylece insan, daha önceki dönemlere nazaran, kendisini merkeze alan ve anı değil, süreci kurtarmayı amaçlayan bir varlık haline evrilmiştir. Peki, kurtarılması amaçlanan süreç kim tarafından, nasıl kurtarılacaktır? Aydınlanma sürecinin akabinde yaşananlar, pek çok tarihi olay ve olguyu vücuda getirdiler. Avrupa'nın giderek güçlendiği ve büyük servetleri elinde tutan bir grup zümrenin yükseldiği bu süreçte, dünya ikiye ayrılmıştı, istediği her şeyi elde etmeye muktedir olan zenginler ve zenginlerin isteklerini gerçekleştirecek olan yoksullar. Merkantilist ve akabinde kapitalist politikalar benimseyen ve insanlara karşı kötü emeller besleyen zengin zümre, aydınlanma felsefesini de kendi perspektifinden ele aldı. Zengin zümre nezdinde, denek olarak ifade edilen yoksullar ise, yaşayarak veya ölerek bu zenginlere hizmet etmekle vazifeliydiler. Yapmış olduğumuz bu çıkarım on altıncı asırdan beri süregelmiş ve eğitim de, bu adaletsiz durumdan nasibini almıştır. Kendilerini dünyanın efendisi olarak gören, aydınlanmış zümreler, az evvel ifade etmiş olduğumuz düzeni kurmak için hummalı çalışmalara giriştiler. Yapılan çalışmalarda fark ettiler ki, birbirinden farklı özellikleri bünyesinde barındıran toplumlar, bu zümrelerin faaliyetlerine karşı değişik seviyelerde direnç gösterdiler. Pek tabii olan bu durumu ekarte edebilmek adına sinsi planlar ve kapsamlı araştırmalar yapmak, onlar için tek çıkar yoldu. Bunu kolayca idrak eden, aydınlanmışlar, hedef tahtasına koydukları bölgeleri ve o bölgelerde sakin olan toplumları irdelemeye başladılar. Tarih, din, sosyoloji, psikoloji, ekonomi, sağlık ve farmakoloji gibi alanlarda yapılan çalışmalar, toplumların tanınması hususunda kullanıldılar.
Peki, ya nasıl kullanılıyordular? Tarih, din, sosyoloji ve psikoloji gibi alanlar vasıtasıyla toplumların manevi hatları çizilmekteydi. Sağlık ve farmakoloji ise, toplumları hastalıklara ve ömür boyu kullanılacak ilaçlara mahkum etmekteydi. Bu çatışmayı başlatan ve alevlendiren asıl sebep konumundaki ekonomi ise, zikrettiğimiz bu sistemi çalıştıran en büyük çarkı oluşturmaktaydı. Hümanizm sözcüğü bağlamında insanı merkeze alan aydınlanmış zümre, insan hayatını her şeyin üstünde tutmaktaydı. Dünyada var olan bütün güzelliklerin insana ait olduğunu her fırsatta dile getirmekteydi. Herkesin gözünün önünde yardım faaliyetleri, hayırlı açılışlar yapmaktaydı. Yaptıkları sözde yardımlar ise, her bir ferdin medeniyet ve insanlık açısından önemli bulduklarını göstermekteydi. Fakat gerçekler, bu kadar toz pembe değildi. Toz pembe atmosfer içerisinde yukarıda ifade etmiş olduğumuz bilimsel faaliyetleri de sürdüren zümre, bu sayede, kirli emellerini perdelemiş oluyordu. Oldukça ciddi bir gölge ustası olan bu zümrenin faaliyetleri, özellikle manevi açıdan hayati anlam ifade eden sinir merkezlerinin etkisiz hale getirilmesiydi. Ve bu noktada tarih, din, sosyoloji ve psikoloji yoluyla eğitim sisteminin çökertilmesine ihtiyaç doğmaktaydı. İnsan ve toplum yapısına göre her şey, içerisinde bulunulan ortama göre değerlendirilmektedir. Zira kendisine ait hissedilen ortam, icra edilmesi tasavvur edilen tutum ve davranışların rahatlıkla vücuda getirilmesine zemin hazırlamaktadır. Fakat hümanizm, insan merkezcilik gibi romantik isimlerle piyasayı evirip çeviren zengin sınıf, kendine ait özellikleri bünyesinde barındıran toplumlardan haz etmez. Bu sınıfa göre tek tip kültür olmalı ve bu kültürün ihtiyaçları da kendileri tarafından giderilmelidir. Böylelikle, farklı farklı ülkeleri sömürme zahmeti otomatikman ortadan kalacak ve tek dünya devleti gibi uçuk kaçık bir yapı, zaman içerisinde kendiliğinden oluşacaktır. İnsanları bir nevi robota dönüştürmeyi amaçlayan fiziki olarak olmasa bile ruhen bunu amaç edindikleri kesin gözü paradan ve makamdan başka bir şeyi görmeyen bu güruh ise, zikrettiğimiz emelleri gerçekleştirmek için eğitimden daha güzel bir araç bulamayacaktır. Bu gerekçeyle, medeniyeti götürmek aşkıyla yanıp tutuştukları coğrafyaları önce tanıyacaklar ve hemen akabinde de o coğrafyalarda siyasi varlık gösteren ülkelerin eğitim sistemlerine sızacaklar. Dünyanın hemen her bölgesinde yaptıkları bu sızma harekatı, ne yazık ki, Türk marifinde de kendisini göstermekten geri durmayacaktı. Batı zihniyetinin büyük mümessili olan bu zengin güruh, Osmanlı coğrafyasını en büyük hedef olarak görmekteydi. Er meydanında uzun müddet Osmanlı mağlubiyeti almış olan bu kodamanlar, yaşadıkları trajediler nedeniyle, dünya savaş tarihinin daha etkili yollarını kullanmaya meyletmişler ve istihbarat ile eğitim alanlarında teşviki mesai yapmaya başlamışlardır. on altıncı asrın sonlarından itibaren iç ve dış kaynaklı olmak üzere tedricen güç kaybeden Osmanlı İmparatorluğu, on yedinci asra kadar bu çöküntünün üzerinde fazla durmayacaktır.
on yedinci asra gelindiğinde ise, çöküntünün ciddiyetini gören Osmanlı yöneticileri, büyük atılımlar yapmak için çaba harcamaya karar verdiler. Yenileşmenin ilk adımı da belliydi, uzun müddettir devleti zor duruma düşüren askeri teşkilat. Ordu özelinde birbirini müteakip yaşanan gelişmeler esnasında, Avrupa ile Osmanlı arasında bir takım yakınlaşmalar meydana gelecekti. Askeri eğitim noktasında yavaş yavaş başlayan bahse konu yakınlaşmalar, ikinci. Mahmud'un ıslahatlarıyla sıkı fıkı bir hale bürünmekten geri durmayacaktı. Böylece, tarihimizdeki sahte aydınların yetişmesine giden zemin, kendiliğinden oluşmuş oluyordu. İkinci. Mahmud devrinin köklü reformları, Osmanlı Türk modernleşmesinin en önemli kilometre taşlarındandırlar. Devlet teşkilatı ve içtimai düzen hususunda önemli adımlar atılan bu dönemde, değiştirilmesi gereken bu yapılar için ciddi bir eğitim faaliyeti de başladı. Özellikle askerlik ve tıp alanlarında verilen eğitimler, Anadolu insanının Avrupa ile entegrasyon sürecini hızlandıran türdendi. Hatta modern olarak addedilen üniforma ve kılık kıyafet uygulamaları da bu entegrasyonu sağlamanın birer katmanını oluşturmaktaydı. Avrupa ile temas kurulmasının gerekliliği üzerinde ciddi surette duran devlet yönetimi, eğitimin daha modern olması için, Avrupa ile öğrenci trafiğine yeşil ışık yakmayı uygun buldu. Bu hususta, Avrupa'yı yakalamak ve muasır medeniyet seviyesine çıkmak, asıl amaçtı. Okutulan müfredatın, derslerde kullanılan kitapların, eğitimin temel unsurları olan hoca ve talebenin modern düzene göre revize edilmesi, asıl amaca uygun olan adımlardı. İçerisinde bulunulan sorun ve sorunun giderilmesine yönelik çözüm yolları belli olmasına rağmen içtenlikle yanıtlanamayan bir soru vardı ki, dönem idarecilerinin akıllarını kurcalamaktaydı: Avrupa'nın marifini mi, kültürünü mü, yoksa her ikisini birden mi özümseyelim? İşte, daha sonraki süreçte yaşanacak olan sorunların asıl kaynağı da, bu soruya verilen yanlış cevaptı. Osmanlı-Avrupa uyum çalışmalarının sürmekte olduğu dönemde, bir takım aydın zümreleri zuhur etti. Süreç içerisinde peyderpey çoğalmakta olan aydınlar, az evvel aktarmış olduğumuz soruyu kendilerince yanıtladılar. Yanıtlar içerisinde dört farklı grup var iken, bu grupların iki tanesi liderliğe oynamaktaydı. Tahmin edilebileceği üzere, Avrupa'nın marifini alalım, diyenler ile, hem marifini ve hem de kültürünü özümseyelim, diyenler, Kaptan Köşkü'nün çekişmesindeydiler. Bununla birlikte, sadece kültürünü özümseyelim, diyen ve benliğini, özünü tamamen kaybetmiş olan bir zümrede bulunmaktaydı. Fakat öyle bir zümre vardı ki, yerine göre Osmanlı, yerine göre elit bir İstanbul beyefendisi konumuna bürünen insanları bünyesinde barındırıyordu. Dördüncü olarak zikrettiğimiz bu zümre, kendisinde olmayıp batıda olan iyi yönleri kendi toplum yapısına göre uyarlamayı düstur edinen ve bunu marif ve kültür olmak üzere iki alanda da yapmayı hedefleyen tanzimatçılardan oluşmaktaydı. Merhum Ahmet Cevdet Paşa, bin sekiz yüz yirmi üç ila bin sekiz yüz doksan beş gibi önemli simaları bünyesinde barındıran dördüncü grup, atılacak olan her türlü adımın Osmanlılara layık olması ve Osmanlılar tarafından özümsenmesi çabasındaydı.
Yetiştiği memleketi kendi tarihi gerçeklikleriyle geliştirmenin yolunu arayan aydınlarımızın meydana getirdikleri bu düstur, akıl ve mantık dairesinde değerlendirildiğinde gayet mantıklıydı. Zira Avrupa'dan paket halinde alınan her türlü yaşayış ve kültürel öge Osmanlı toplum yapısına uymayacaktı. Velev ki uydu diyelim, bu etkileşimden nasıl bir sonuç elde edilecekti? Yani, neredeyse her açıdan Avrupalılara benzeyen Osmanlılar, tıpatıp benzerlikten ne kazanıp ne kaybedecektiler? Dünyayı yönetmeye talip olan zengin zümre, bütün ilişkilerini kâr-zarar denklemi üzerine kurar. Sadece artı ve eksinin bulunduğu denklemde, insan ve toplumların özellikleri bu denkleme hizmet ettikleri müddetçe önemli değildir. Osmanlı aydın sınıfının içerisinde bulunduğu buhran ve bölünmüşlük ise, zengin zümrenin eline büyük bir koz vermiştir. Kendi moda ve teşkilatını ilericilik ile bağdaştırıp sunan bu zümre, karşısında tek bir güçle karşılaşmıştır. Maddi ve manevi açıdan eksiklerini tamamlarken özün kaybedilmemesini savunan aydınlar, bu gücün tam kendisidirler. Bir mikrobun kanda yayıldığını fark eden akyuvarlar gibi kültürel sızmaya karşı hemen reaksiyon gösteren bu aydınlar, Batılıların birinci hedefi durumuna gelecektirler. Zira hayat dahilinde bu kadar güçlü olmalarının yegane sebebi olan para ve sermaye, yerli aydınların şiddet bir şekilde karşı çıktıkları aldatmaya ve cazip kılmaya dayalıdır. Bu gerçek karşısında sükunetini bozan Batılılar, ülke içerisindeki diğer gruplardan kendilerine yakın olan aydınlarla temasa geçerler ve yerli aydınlar ile büyük bir çatışma başlatırlar. Ülke içerisinde çıkan çatışmanın tarafları ise, yine ülkenin kendi evladıdır. Fakat arkadaki gizli medeniyet eli ise, kendisini, kutup yıldızı, yapmış olan gruba her türlü desteği vermekten kaçınmayacaktır. Böylece, yerli aydın sınıf da türlü eza ve cefaya maruz kalmaya mahkum olacaktır. Bir ülkenin çöküş evresine girişi, yerli aydın sınıfının çöküşüyle mümkündür. Bu gerçek ise, çok kısa süre içerisinde Osmanlı İmparatorluğu'nda hissedilmiştir. Çünkü Avrupa ile entegre bir çalışma içerisine giren Osmanlılar, on dokuzuncu asır içerisinde özellikle ikinci Mahmud devrinden itibaren bu çalışmalarına ivme kazandırdılar. Zikredilen tarihi süreç içerisinde Avrupa'ya öğrenci gönderimi artarak sürmüş, yabancı devletlere ait okullar Osmanlı'da cirit atmaya başlamış, çeşitli Avrupa dillerine rağbet artmış ve dolayısıyla ciddi nispette kültürel bozulmalar yaşanmıştır. Ülke içerisinde bunlar yaşanırken, ülkedeki akyuvarlar olarak adlandırdığımız yerli aydın sınıfı da türlü teşebbüsler vasıtasıyla itibarsızlaştırılmaya çalışılıyordu. Geri kafalı, modası geçmiş, ülkeyi batıran asıl neden, gözüyle bakılmaya başlanılan bu aydınlar, maddeten ülke içerisinde ve manen de Avrupa'da yaşayan Osmanlı aydınları tarafından topa tutuldular.
Yerli aydınların işi oldukça güçtü. Zira, ülkenin çeşitli vilayetlerinde her geçen gün sayıları artarak faaliyet gösteren misyoner okulları, yerli aydınların karşısına dikilecek olan, sahte aydın sınıfını yetiştirmekteydi. İlave olarak, Avrupa'nın farklı bölgelerine, ilim ve irfan edinmek maksadıyla gönderilen öğrencilerimiz de bu faaliyetlere bulaşmaktan imtina etmediler. Bir Osmanlı olarak gittikleri Avrupa'da, bilerek veyahut bilmeyerek Avrupalıların amaçlarına hizmet eden ve Avrupa'dan geri kalmış Osmanlı'ya seslenen fertler haline büründüler. Böylece, ülkesinin ve milletinin değerlerini savunan ve kendine has reçeteler hazırlanmasını uygun bulan yerli aydınlar, azınlıkta kaldılar. Ortada gözle görülür bir Avrupa tahakkümü varken ve her şey apaçık meydandayken, itilip kakılan aydın tabakaya sahip çıkılmadı. Bilakis, devletin açmış olduğu kurumlarda, mahalle mektebi, rüştiye, idadi, sultani vesaire, yetişmiş Anadolu evladı da tıpkı Avrupa'da yüksek tahsil görenler gibi bu tabakaya vurmaktan geri durmadı. Öyle ya, büyük ölçekli mücadelelerde kazanan ve büyük bir hayran kitlesi elde eden taraf, rakibini bastıran taraftı. Peki, azınlığın çoğunluk tarafından tahakküm altına alındığı dönem, Osmanlı İmparatorluğu ile birlikte tarihe mi karıştı? Malum olduğu üzere, imparatorluktan cumhuriyete pek çok miras kaldı. Kalan mirasın bir kısmı iyi yöndeyken, bazı kısımları da kötü yaşanmışlıkları bünyesinde barındırmaktaydı. Mesela, maarif teşkilatlanmasının taşraya kadar yayılmasına yönelik teşebbüsler iyi yöndeki mirasa delalet ederken, on dokuzuncu asrın maddi ve manevi açıdan çöküntü içerisinde bulunan, sahte aydın sınıfının güçlenerek devam etmesi ise, kötü yaşanmışlıkların esintisini sunmaktaydı. Ne yazık ki bu acınası durum, günümüze değin varlığını koruyacaktı. Sesli makalemizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Tarihçi Samet Yıldız tarafından popüler konularda kaleme alınan gazete ve dergi makalelerini, seslendirilmiş bir şekilde, dinlemek için YouTube ve Instagram hesaplarımızı takip ediniz. Ayrıca, makalemizin tam metnine ulaşmak için açıklamalardaki linke müracaat edebilirsiniz. Tarihçi Samet Yıldız'ı sosyal medya üzerinden takip etmeyi ve içeriklerimizi değerlendirmeyi unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.